Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonlarından izleyeceğiz. Ben bu videoyu arkadaşlar Homostrap Series adlı kanaldan izliyorum. Sans ve Poco Brawl Stars animasyon parodi. Bu videodan sonra Homestrap Series kanalına gidip abone olabilirsiniz. Güzel animasyon videoları var. Şimdi videomuza geçelim. Ne istiyorsun burada? Robot Emre ateş ediyor. Animasyon mu bu, giriş bir videoya giriş şeyi mi bu? Ha, video like atın ki ben içeceğime ulaşabileyim diyor. Yani hız şey mi?
I will destroy you!
Evet, like atıp abone olanlar ağırlık çıktı. Elimiz yukarı çıktı ve onu aldı. Onu içini bitirdi. Evet, Sans geldi şu anda Brawl Stars dünyasında. Brawl Stars dünyasında ve hesaplaşma haritası. Hesaplaşma. Çift hesaplaşma olsaydı arkadaşlar tüm takımlar çift, herkes çift dolaşırdı. Tek hesaplaşma Rico'nun tek dolaşmasından belli. Hesaplaşma olmasa da çöl tarzı haritasından belli. Evet, Rico'ya ateş ediyor. Bu da çok kötü gülüyor. Ve Rico'ya bir mermisi geri sektiriyor. Evet, diğer kaktüsten bir kaktüs. Bu mu Frank mi? Bu Frank'e bak. <laughs> Frank bayağı itici gözüküyor arkadaşlar. Frank bayağı bir itici olmuş kaslı halleri. Gerçi kollarının o kadar kaslı olması ve büyük olması normal. O kadar büyük bir çekiç taşımak için geniş, güçlü olmak gerekir. Frank'in o yüzden geniş bir kolları var. Ama bu güzel olmuş. Cidden. Bull'un kaslı hali falan. Ama Frank 2 pek güzel olmamış. Neyse. Şimdi burada hemen kötü kötü gülüyor. Alabileceğini düşün. Bunlar bana bir şey yapamaz, alırım diyor. Evet, hemen Sans uzun silahını tutuyor. Buna sıkacak herhalde. Gözünü kapat, hemen yüzünü kapatıyor bu. Göbeğini vuruyor hemen bunun. Donunu çekiyor. Frank hemen şok oluyor.
Hemen gülüyor. Frank sinirlenip ultisini atıyor. Donduracak mı acaba ortamı? Onu merak ediyorum. Sans güçlü, güçlü bir karakter. Arkadaşlar Sans çünkü güçlü bir karakter. Yani böyle biz ona saldırdığımızda bizi aynı şeye gelip püskürtüyor. Püskürtüp yeniden yönlendirebiliyor. Sans değişik bir. Sans'ın böyle bir gücü var. Sanırsam. Yani ben Sans'ı hiç görmedim. Sans'ı hiç görmedim. Bilmiyorum ama siz biliyorsanız yorumlarda belirtin. Yani gördüm görmedim diye belirtebilirsiniz. Bu şu an burada acı çekiyor. Frank de onu ultisini kullanıyor.
Not cool. Stoked!
Poco hemen Sans'ı görüyor. Evet, Sans durdurdu Frank şimdi. Evet, Frank durdurduğuna inanıyor ve gülüyor. Durduramamış.
Angry Bull!
Bravo. Bunun gözü morarmış, Frank'in gözü şişmiş arkadaşlar. O derece sert vurmuş ki. Yerden kemikleri çıkartıp, kocaman kemikleri çıkartıp onlara yüzünü morarttı. Sans şimdi Poco'ya kullanacakken arkadaşlar o kötülüğü de Poco görüyor ve bundan vazgeçiyor. Poco'yu seviyor çünkü.
Bad man.
Poco'dan başka güzel kimse tanımıyorum. Poco bu arada Poco hemen gidiyor. Bulla Frank'i iyileştiriyor. Evet, sonra bir dakika, bunlar selamlaşmalarını yapıyorlar herhalde. Poco o sırada gitarını atıyor, bakın. Bakın. Uzun zamandır görüşmüyorlar. Sonra gitarını atıyor Poco. Selamlaşmalarını yapıyorlar. Evet, Rico geliyor arkadan. Buradan gelmesini beklemiyor. Kemikleri çıkartıp ne yapıyor? Rico kemiklerin içinde hapsediyor. Arkadaşlar şimdi bir sonraki animasyonumuza geçeceğiz. Brawl Stars karakterlerinin bebek halleri. Bu da bu kime? Bu da Homestead mı? Brawl Stars karakterlerinin bebek halleri. Bu da Brawl Stars animasyon Baby Brawlers #2 Bratu Art kanalından izliyoruz arkadaşlar bu videoyu da. Ve komşu tam benim videodayken arkadaşlar hemen süpürge çalıştı. Ben bu komşu aşırı uyuz oluyorum. Ama ayıp ediyor komşu.
Şöyle. Spike şu an kutuyu alıyor. Bebek Spike. Oğlum tükürüğünde bile gidiyorsun ha.
Who wants some TNT?
Evet, bebek Dynamike. Bebek Dynamike'ın nasıl sakalı var ben anlamıyorum.
Your soul is mine!
Mortis.
You totally deserve that.
Ve Emz.
Say what?
Aha, Frank. Abi ama yalnız bir şey diyeceğim. Çok mantıksız bir şey var arkadaşlar. Bu animasyonda çok mantıksız bir şey var. Animasyonun mantıksızlığı şu. Mike tamam, Mortis Mike'ı alır. Ama Mortis'in dibinde ayrıca Emz de var. Emz de Mortis'e dibinden hiçbir şey yapamaz ki. Yani Mortis'in Emz'i de alabilmesi lazım. Niye Emz Mortis Emz'den korkuyor ki? Ama Frank'ten korkmalar hepsinin çok normal yani. Gerisi hiç normal değil. Bu arada süpürgenin sesi kesildi. Az önce beni duyamıyorsanız şimdi duyabiliyorsunuzdur. Süpürgenin sesinden beni duyamayabiliyorsunuz. Dur muhtemelen. Ama Frank'in bakışa bak. Spike'a saldıracak. Piper Spike'ı kurtardı. Bebekçiğine bak. Frank'i çekiyor. Neye uğradığını şaşırdı şu an Frank. Ona vurdu. Evet, Brock'lar şu şey çok güzel olmuş.
Bless your heart.
Piper şu an onu kurtardı. Piper çok sevimliymiş arkadaşlar. Spike çok tipsizmiş ki bebekti. Bebekken çok tipsizmiş. Birçok karakter bebekken çok tipsizmiş. Hatta neredeyse bütün karakterler diyebiliriz. Yani bazı kız karakterler doğrusu tipsiz olabiliyorlarmış. Ama Piper bunların dışında arkadaşlar. Piper çok sevimliymiş. Masmavi gözleriyle, sarı saçlarıyla çok sevimliymiş.
Oh, my stars.
Şimdi de güzel bir karakter. Evet, Ari geliyor. Piper'ı sokuyor.
Hope you like bees.
Birinin arası sokmuş. Bir yapmış onu. Bir şey yok diyor. Ha, şişti. Yanan şişti. Spike şu an bir sinir oldu.
Oh, sweetie.
Piper aşık oldu. Aha. Aşka gitti. Piper yine Spike'ın yüzüne kusuyor arkadaşlar. Bir her yerini sokmuş, şişmiş her yeri. Tipinden iğreniyor ve direkt yüzüne kusmaya başlıyor Piper gene.
Evet, bu videomuz da bitti arkadaşlar. Bir tane daha videomuz var. Hemen o videoyu da açayım. Ondan sonra hemen geleceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videoyu açtım. Bu hashtag 11 Brawl Stars Animasyon Baby Brawlers adlı video. Bunu da Bratu Art kanalından izliyorum arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Az önce söylemeyi unuttum. Bratu Art'ın da fena Brawl Stars videoları var. Gidip abone olabilirsiniz bu videodan sonra. Homo Trap Series için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Homo Trap Series için bu videodan sonra onun da kanalına abone olabilirsiniz. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Like ve yine abonelik ve bildirimleri açın diyor. Abone ol ve bildirimleri açın. Nita'nın bir oyuncak Legosu var. Leon'la beraber. Niye takıldın Nita? Böyle kırmızı bir şekilde olması gerekiyormuş ama hiçbiri yok. Ne yapacağını şu an Nita bilmiyor. Leon almış ya. Abi Nita'nın şu aşık olma şeyine bak. Nita arkadaşlar bebekken çok, o da Piper gibi çok sevimliymiş. Nita ile Piper bebekken çok sevimliymiş. Evet. Leon da hemen şey yapıyor arkadaşlar. Piper, Nita ona aşık oldu, hemen ondan öpücük istiyor.
El Primo!
El Primo hemen gidiyor Leon'un üstüne.
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
<laughs> Showtime.
Nita ağlıyor, arkadan Jin geliyor. Nita'ya süt veriyor. Nita ağlıyor arkadaşlar. Arkadan hemen bir Jin geliyor ve Jin ona, Nita'ya hemen bir süt veriyor. Jin'in bebekliği de çok sevimliymiş. 3 tane karakterin bebekliği çok sevimli arkadaşlar. Piper, Nita, Jin. El Primo'nun bebekliği de fena değilmiş. Seni öldüreceğim diyor. İyi bir şey. Çok fena bir şey yapacak herhalde. Kandırdı hepimizi. <laughs> O kadar hareket yaptı. Gitti El Primo'nun kafasına attı lambayı. El Primo'nun çekti. Nita'nın ayısı devreye girecek şimdi.
The show must go on.
Nita'nın ayısı devreye giriyor. Aha. Onu da halledelim diyor. Aha.
Oh! Adios, mundo cruel!
Aha, ayı çok öfkeli. Pençelerini de çıkarmış.
Burada diyor Nita bu arada Leon'u öpüyor. Jean ona aşık. Jean demek ki arkadaşlar Nita'ya aşıkmış. O yüzden yapmış. Ama boşuna yaptı. Leon'u öpüyor. Nita. Bu arada altında iki tane kanal var arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'la ilgili bir animasyonumuz daha var. Yok ya da vazgeçtim. Şimdi size burada hesabımı göstereceğim. Bir tane daha maç yaparız. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğim. Şimdi bu videoyu yine burada durduruyorum ve hesabımı açıp yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, kanalı hesabımı açtım gördüğünüz gibi. 15.729 kupayım arkadaşlar. Bunu yapma bir 4 tane karakter etkili oldu. Yani denediğim karakterler açık açık söyleyeyim. Bir denedim olmadı. Piper'ı denedik olmadı. Zaten diğerlerini denemedim bile zaten hatta. Jin'i de denemişim. Jin de biraz düşmüş. 3 kupa falan düşmüş Jin. Ama onun şimdi bu maçımızı Jin yaparız. Daryl'ı 610 kupa yaptım arkadaşlar. 22 rütbe oldu. Bibi de 600 kupa oldu. 22 rütbe. Sonra bir de Bull'la oynadım arkadaşlar. Bull'da 571 kupaya kadar çıkarttım. Shelly'yi de 562 çıkarttım. Shelly'ninki düşüktü çünkü 530'lardaydı. Shelly'yle de biraz oynadım. Bir 30 falan kupa, 30 40 kupa kastım. Şimdi bu videoda Jin düştüğü için ben bir Jin'le oynamak hesap. Jin oynayarak arkadaşlar şey yapmak istiyorum ya. Jin oynayarak o 3 kupanın telafisini yapmak istiyorum. Hatta fazlasını almam lazım. Herkes tek. Uuu. Bence ben şu tiki alırım. Tik bana bulaşmaması gereken bir karakter çünkü. Çok güzel. Tiki hemen aldık. Oo, şurada bir Emz bize sıkıntı yaratıyor. Jin o da azıcık az önce izlediğimiz animasyonda o kadar şekil şukul yaptı. Gitti bu kadar lambayı bir şey yapacak sandım. Büyü falan yapacak. El Primo etkisiz hale getirip işini bitirecek sandım arkadaşlar ama gitti. O kadar hareketin amacı hava atmakmış. Gitti hava attı havayı, gitti lambayı kafasına attı. Kafası zayıf noktası sandı. Kafa attı. Kafasına da etki etmedi El Primo'nun. El Primo tam bir taş kafalıymış. Bize sıkıntı yaratan Emz. Oha. Rosa'yı alırım. Rosa gel buraya. Çok güzel kestim onu. Bu Emz bize dipten hiçbir şey yapamaz. Çok güzel. Güzel. İkinciliğimiz beleşte şu an arkadaşlar. Ultiyi doldursam zaten şu an bir işe yaramayacak. Robot peşime takılırsa Nita'yı çekerim yanıma. Nita'nın peşine gider robot. Ama Nita da güçlü ya.
Hop. Uy, uzaktan uzaktan vura vura birinciliği aldım. İkincilik garantideydi, şimdi birinci oldum arkadaşlar. Cidden çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Siz de bu arada benimle oynamak istiyorsanız bana Instagram özelinden, açıklama kısmında zaten Instagram adım yazıyor. Instagram'da beni arkadaş takip ederek, bana DM'den mesaj atarak arkadaşlar benimle oynama hakkı elde edebilirsiniz siz de. Siz de benimle oynamak, dediğim gibi benimle oynamak istiyorsanız bana DM'den yazın arkadaşlar. Ben de sizinle oynayayım. Benden alçak kupada falan olmanız falan hiç önemli değil. Yani beni takip ediyorsanız şunda bir YouTuber'la ben oyun oynadım diye bir havanız olabilir en azından. Şimdi millet beni tanımıyor falan, o kim ya, daha 25 abonesini ezik falan diye düşünenler için söyleyeyim. Yani arkadaş, öyle düşünen arkadaşınız olursa siz de onlara deyin ki onun 25 abonesi olabilir. Ama o 16 aboneden 25 aboneye çıkmış biri. Ve o bir de şuna onu deyin ki sen YouTube kanalı açsan izlenme sayın 10 abone sayın ondan o kadar düşük olacak. İzlenmesi kötü olabilir belki, evet, ama abonelik sayısı onun yeni birkaç ay önce başlamasına göre yeniden YouTube'a dönmesinin şerefine yükseldi. 16 idi, geri dönmesi şerefine biz onu 25 yaptık diyebilirsiniz. Bu arada benden yeni Brawl Stars'a başlamanız veya çok düşük kupalı olmanız falan hiç önemli değil. Bazen böyle videolarda denk geliyor bana, arkadaşlar falan gönderiyorlar maç yapalım diye. Görüyorsunuz zaten, kabul ediyorum. Onlarla oynuyoruz maçımızı. Bu videodan önce ben arkadaşlar şey yaptım. Bir arkadaşımızla da maç yaptık. Onun sayesinde bu 560 küsürdü. Şimdi 71 küsür oldu. Arkadaşlar şimdi biz burada bolluk ve kıtlık haritasında arkadaşlar bir maç daha Bull'la yapıyorum. Ondan sonra da bu videoyu burada bitiriyorum. Hadi bakalım. Deme takalım. Şimdi içeriye gitmedi, çok güzel. Ama Bull içeriye girdi işte, o sıkıntı. Jackie'nin de içeriye girmesi çok sıkıntı. Muhtemelen hepsi ortaya dalacak insanlar. Jackie dibime girmiş. Çakalsın Jackie, çok fenasın, başa da belasın. Öl, öl. Çok güzel. Aa.
Arkadaşlar Jackie'yi kestik. Crow da bizi kesti. Crow herhalde Jackie'nin intikamını aldı bizden. Ya fırsattan istifade bizi alıyorsunuz arkadaşlar ya. Ayıp ama böyle olmaz ki ya. Bul direkt içeriye dalıyor. Çok çakalsın Bul. Direkt içeriye dalıyorsun. Ben direkt şöyle bir yukarı gideyim. Bibi'yi şöyle bir alalım. Başka bir karakter var mı alabileceğim? Şurada bir Bul var. Yokmuş, yüksüz bir Bul. O Jackie umarım yanıma gelmez. Çok sıkıntı yaratıyor gelirse. Hop hop. Aa! Ultiyi kullandım, kaçamadım. Yapacak bir şey yoktu. Bir daha bir maç yapalım arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun. Hadi bakalım. Direkt ortaya ele geçirmeden şuradan bir tane yük alayım da kendimi sağlam almak istiyorum. Canım bir 7000 küsür olsun. İçeride bir Daryl'ımız var. Bir tane de Bull var. Zıt Erenköy yapacağım şimdi oraya. Daryl kaçtı bizden ya. Adama zıt Erenköy yaptık. O Bull onu aldı. Bull şu an çok tehlikeli bizim için. Crow'u alalım biz de. Crow git. Aa, ultiyi kullandım Crow'un üstüne tam koş. Bir tık daha yapsam değiyordum ha Crow'un üstüne. Değemedim ama yapacak bir şey yok. Bu arada gördüğünüz gibi 11.727 kupayım. Tabi bunu söyledim herhalde. O derece hatırlamıyorum. Neyse biz şimdi bari Bull'la oynayamıyoruz arkadaşlar. Bull'la ben akşam oynarım. Akşam zaten Bull'la ben şey yapacağım arkadaşlar. Ne Bull yapması ya. 15.800 yapacağım. Bizi geçen çocuk şu an kaç küsü bilmiyorum. Bilmiyorum ama onu geçeceğim. Derken Bull bizim kesti. 11'lik Nita vardı arkadaşlar. Çok güzel oynamıştık hatta hatırlarsanız. O 11'lik Nita bizim başımıza bela olmuştu. Biz onu uzaktan uzaktan vura vura bayağı bir isabet atış yaparak almıştık. Ben şu an dışarıda takılacağım. İçeriye girmek için çok tehlikeli olacaktır. Yani biz Cin karakteriyiz. İçeriye giremeyiz. Kafi oldu şu anda. Hayır. Bu git. Bu namussuzsun oğlum sen. Bak. Ben senin namus bekçinim lan. Gel buraya. Evet şu an biraz canım da olsun bekliyorum. Sonra bulu keseceğim diyecektim. Bulu çekip keseceğim diyecektim ki boyu çekemeden biz öldük. Cin gene kupa düştü. Kötü bir başlangıç yaptık. Ben bu iki tane kötü başlangıcın telafisini hemen yapacağım arkadaşlar. Bir birinci olalım da şu telafiyi bir yapalım ya.
Aşağıda da bir cin var. O cini görünce aklıma hemen şey geldi arkadaşlar. Hani böyle bir Brawl Stars animasyondaki iki tane cin aşk yaşıyordu ya. <laughs> O geldi. Evet, şurada Sprout var. Sprout'u tek çekebilecek tek karakter benim zaten şu anda. Yok. Oo, Shelly'yi de kestim, Rosa'yı da. Hadi bakayım, o cin şimdi gelsin. Artistlik yapıyordu çünkü. Ben daha yükseğim, ben daha proyum falan diye. Şimdi gelsin. Çekmiyor, akıllı. Akıllı oynuyor bu. Vur. Şunu da at. Tamam, o bize vuramayacak. Biz duvar arkası oynuyoruz şu anda. Ama iyi kaçıyor. İyi kaçıyor. Sen kimsin de bana vurmaya çalışıyorsun? Oğlum, bul. Bul. Bul git başımdan. Bul alacak bu ya. Adam beleşe birincilik aldı. Neyse, biz yine 500 kupa olduk. Hiç değilse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet, şu an yanlışlıkla maça tıkladım arkadaşlar. Neyse, video bitti arkadaşlar bu arada. Siz bırak. Cidden bu sefer bırak.